Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırsın?
Ay bunu bana niye hep soruyorlar anlamıyorum. Telefonda da soruyorlar, şimdi de karşıma çıktı.
Öyle mi? Telefonda seçim anketi mi yapıyorlar?
<laughs> Evet.
Ne diyorsunuz?
Genelde CHP diyorum ben CHP'ye.
Peki kim olmalı efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı? Gönlünüzden geçen isim kim?
Cumhurbaşkanı ama şey mi?
Cumhurbaşkanı için.
Cumhurbaşkanı. Yani Kılıçdaroğlu olmasın. Yani CHP'yi tutuyorum ama Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum.
Kim olsun?
Ya. Yani Kılıçdaroğlu'ndan başka yani pek de partiyi takip etmiyorum ama kim var ki?
Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu var.
Mansur Yavaş, evet, o CHP'den mi? Olabilir.
Tabii CHP'den.
Tabii. Olabilir.
Mansur Yavaş.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim. Kim oy kullanırız?
Millet İttifakı.
Sizce kim olmalı efendim Millet İttifakı'nın adayı?
Şu an belli bir adayları yok herhalde.
Sizin gönlünüzden geçen bir aday var mı? Kim olmalı?
Zeydan Karalar.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim. Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırsın?
Kime oy kullanırım? Ya abi ülkemiz için en hayırlısı kim olursa ona kullanırım.
Senin gönlünden geçen bir lider yok mu kardeşim?
Abi ben eğer Mansur Yavaş çıkarsa adayla ona aday olursa ona veririm.
Aday olursa? Neden Mansur Yavaş?
Abi Ankara'da yaptığı şeyleri görüyoruz yani.
Takip ediyoruz.
Evet, iyi bir başkan olduğunu görebiliyoruz. Ülkemize de hayırlı olabileceğini düşünüyoruz.
Sana da soralım kardeşim. Sen kim oy verirsin?
Aynı şekil.
Mansur Yavaş.
Evet.
Olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırsın?
Ben kararsızım.
Siz efendim?
Erken seçimde mi?
Olası bir erken seçim durumunda.
Ya Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka kimse yok onun haricinde yönetebilecek.
Yönetebilecek başka.
Yani şu an daha iyi biri yok gibi geliyor. Yani kötünün iyisi gibi.
Size de soralım. Siz kim oy verirsiniz?
Ben kararsız olduğum için boş atarım yani.
Kararsız yazıyorsun.
Evet, kararsız. Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ekonomideki genel gidişattan memnun muyuz?
Memnun değiliz.
Neden değiliz efendim?
Sizce normal mi?
Benim bir düşünce belirtmem yanlış olur.
Bu kadar insana sor. Bunların %60'ı memnun değildir.
Memnunum diyen de var, memnun değilim de diyen var. Biz de soruyoruz vatandaşa.
Şimdi aslında önemli olan ekonomi değil. Önemli olan buradaki bizim insanlığımız. Biz artık 5 kuruş etmiyoruz.
Neden abi?
Abi neden? Adam geliyor buradan 10 bin sterlinle 120 bin lira para yapıyor burada. Şimdi Avrupa'nın bizi kıskanmasının sebebi aslında ben Avrupa'da yaşasam ben de bu ülkeyi kıskanırım. Niye? Benim param, Avrupa'daki param burada çok değerli. Sen olsan kıskanmaz mısın? Gidip 4500 sterline, 45 bin, 50 bine çalışıp gelip burada aylık 50 bin lira kazanmak gibi öyle düşünsen sen kıskanmaz mısın?
Yani ekonomi doğru anlıyorum ben seni.
Bir şey belirtmem doğru olmaz.
Ekonomiyle ilgili hiç iyi değiliz.
Tarafsız olarak şey yapmam gerekiyor.
Hiçbir konuda iyi değiliz.
Peki nasıl düzelecek abi bu durum? Ya da bu durumu sizce kim düzeltebilir mesela?
Yani bunun düzeleceğini, yani birilerinin düzelteceğini düşünmüyorum ya. Hiç kimsenin,
Yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider ismi kimdir?
ben muhalefete fark etmez.
Kim olmalı sizce adayı? Muhalefetin adayı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş geçiyor gönlüne.
Evet.
Neden Mansur Yavaş peki? Mesela şu an Adana'dayız.
Yani daha
Biz normalde İstanbul'da çekim yapıyoruz.
evet.
Şu an Adana'dayız. Neden Zeydan Karalar değil mesela?
Yok, Mansur Yavaş.
İşte neden değil yani?
Çünkü o grubun içi bak Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, ondan sonra
İkisi de büyükşehir.
Tunca.
Adana da büyükşehir.
Evet, burası da büyükşehir. Bu grubun içerisinde belediye başkanları ile ilgili büyükşehirdeki belediye başkanları ile ilgili bir şey, böyle şöyle bakıyorsun dışarıdan, bunların içerisinde en başarılı olan ve çok ciddi duran Mansur Yavaş.
Hepsi CHP yine.
Bence.
Peki abi sana son olarak şunu da sorayım. 2022 yılı için asgari ücret öngörü nedir?
4200 lira.
4200 yaparlar mı?
İnşallah bekliyoruz. 4200 yapması lazım.
Yapması lazım. Sence kaç yaparlar? Bunu reel <laughs> rakamları konuşalım.
3200.
3200 yapacak.
Aynen.
Yani bir aşağı yukarı 200 lira 300 lira kadar bir
Yani sen git İngiltere'de 4500 sterline çalış. Gel bu ülkede 3200 liraya çalış. Yani biri 4500 sterline çalışıyor, öbürü 300 sterline çalışıyor. Arada 4200 sterlin fark var. Onun için diyorum biz 5 kuruş etmiyor.
5 kat.
Ciddi söylüyorum yani insanlık olarak bırak ekonomiyi, her şeyi bir kenara bırak.
Bak
Parayla ilgili her şeyi bir kenara bırak. Biz insan olarak bedava olduk yani.
bu videonun altına muhtemelen şu yorum gelecek. Abi kafayı takmış sterline. Yani niye euro değil de sterlin?
Çünkü çok değerli. Abi çok değerli.
Eyvallah.
Yani oradaki yaşayan da insan, biz de insanız. Ama oradaki yaşayan insan çok farklı yaşıyor. Buraya geldiği zaman çok zengin. Yani
Biz onlar gibi yaşamayacaksak dedelerimiz neden savaşlar verdi? Neden bu kadar bedel ödedi değil mi?
tabii ki. Yani eğer onları konuşacak olursak çok büyük, onlar da boşu boşuna ölmüş oluyor. Zaten o kültürün artık hiçbir değeri kalmadı. Artık herkes Atatürk'e çok rahat bir şekilde küfür ediyor, laf söylüyor, bir şey söylüyor. Ama git Cumhurbaşkanı'na bir tane kelime söyle. Bak neler oluyor.
Yani Atatürk'e küfür etmek suç sayılmıyor yani. Çok enteresan yani. Çok ilginç. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Ekonomiden memnun muyuz? Sokaktan Al Haberi YouTube kanalı.
Yani memnun nasıl olabiliriz ki?
Bilmiyorum efendim. Memnun olun, yani memnunuz diyen de var. Memnun değiliz diyen de var.
Memnun değilim canım, memnun olur muyuz? Fena kötü, fena.
Neden şikayetçiyiz efendim?
Yani
Mesela pazar fiyatlarından mı, işte dövizden mi?
pazar bugün mesela döviz 10 lira oldu. Dolar.
Dolar fiyatı, evet.
Dolar 10 lira oldu. Pazar çok pahalı. Marketler çok pahalı. Bir ayçiçek yağı 90 lira.
Peki bu doların önüne nasıl geçeceğiz efendim? Bu şimdi
Ben ne bileyim, ekonomist değilim ki. Bunu başımızdakiler yapacaklar.
yok acaba benim şöyle bir tahminim var. Acaba olur mu? Siz de beni destekler misiniz? 6-0 attık ya Türk lirasından. Acaba dolardan da 1-0 mı atacağız? Ne yapacağız?
Vallahi benim matematiğim çok iyi değil ama onu ben bilemiyorum. Yalnız işte emekliyim. Benim harcamam belli, her şey belli. Ne kadar ne harcıyorum onu biliyorum. Ve yani ikimiz emekliyik eşimle. Zar zor geçiniyoruz işte.
Peki yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırız? Aklınızdaki lider kimdir?
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Sizce Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nda aday olarak kendisi çıkar mı yoksa başkasını mı gösterir?
İnşallah çıkmaz, başkasını gönderir.
Kim çıkmalı sizce?
Yani Ekmelettin gibi biri olmasın. Yani istiyoruz ama onlar kabul etmiyorlar herhalde. İki tane başkan var belediye başkanlarından ama
Hangisi efendim?
İmamoğlu'yla Yavaş. Sayın Yavaş. Ama
İkisinden biri olmasından taraftarsınız.
ya da başka birini bulacaklar yani çok şey olmamış, kullanılmamış diye.
Ekmeleddin İhsanoğlu gibi olmayan biri.
Olmasın tabii, olmayan yani.
O da birdenbire çatı aday olarak çıkmıştı ama.
Tabii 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 hani yani onun gibi olmasın. Ya inşallah Türkiye'miz çok iyi olur. Bu kadar, bakın bu kadar o kadar çok kötü şeyler olduğu halde ayakta dimdik durabiliyoruz. Anlıyor musunuz? Yani çok Allah yardım ediyor. Şu Türkiye'mize Atatürk'ün sayesinde de tabii. Bir de Allah yardım ediyor. O kadar çok olumsuzluklar olduğu halde o kadar Allah yardım ediyor ki. Yani bir şekilde gidiyor yani. Başka ülke olsa kaldıramaz.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Çok sağ olun. Ekonomi röportajı yapıyoruz. Nasıl abi gidiyor?
İyi gidiyor. İyi gidiyor derken yani bittik durumdayız.
Bitmiş diyordun şimdi. <laughs> Nasıl iyi gidiyor abi o zaman?
İyi gidiyor. Sağlığımız iyi olduğu için iyi gidiyor.
Anladım. Peki sağlığımız kötü olsaydı, bu yaşta çalışamasaydık ne olacaktı abi?
Evet. Benim gibi bir insanın burada bu soğukta beklemesi caiz mi? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün 62 yaşında bir insan gelip de bu soğukları çekmez yani. Nedir? Ama çoluk çocuğun aç kalmasın, ekmek parası.
Evet.
Senin yaşındaki emekliler yurt dışından buraya tatile geliyor. Sen hala burada çalışıyorsun mesela. Bu durum seni rahatsız etmiyor mu, üzmüyor mu? Yani yıllarca emekli parası ödedin.
Evet.
Şu an emeklisindir muhtemelen.
Evet, evet.
Ama emekli maaşı mesela ne kadar alıyorsun?
Emekli maaşı 2 milyar 300 alıyoruz. 2 milyar 300 aldığımız emekli maaşı 1,5 milyar ev kirası.
Açlık sınırı 9200 abi. Ne olacak peki bu durum?
Vallahi onu devlet düşünecek. Devlet büyükleri düşünecek. Bizim yapacağımız bir şey yok. Ama oy zamanı gelip yalvarıyorlar. Oylarımızı verdiğimiz zaman çok iyi. Oyları verdikten sonra, başa geldikten sonra herkes herkesi unutuyor.
Peki daha önce oy verdik mi abi?
Verdik, evet.
AK Parti'ye oy verdik.
Evet, verdik.
Pişman mıyız peki? Yarın bir seçim olsa yine verir miyiz?
Çok pişmanım.
Yarın seçim olsa kimi düşünüyorsun?
Vallahi hiçbirine vermem. Hepsi birbirinden beter olmuş. Hepsi birbirinden beter olmuş.
Bir tane oy hakkımız var şimdi, geleceğimizi etkiliyor. Sen kullanmayacak mısın oyunu?
Ben kullanacağım. Ben Muharrem İnce'ye kullanacağım.
Muharrem İnce. Peki Muharrem İnce ne gibi projeleri var şu an? Takip ediyorsunuzdur oy vereceğiniz için.
Şimdi Muharrem İnce siyasetten gelen bir adam. Hamuru yoğrulan bir insan. Halkın içinden gelen bir insan. Emekçinin ne olduğunu bilen bir insan. Ve o insanda herhalde tahmin ediyorum o koltuğa geldiği zaman bozulmayacağını tahmin ediyorum. Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ettim.
Ağzına sağlık. Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırız?
Ben sosyal demokrat bir insanım. HDP oy kullanırım.
HDP.
HDP kullanırım. Evet.
Selahattin Demirtaş peki şu anda hapiste efendim. Peki kimi gösterir hani şey olarak, lider olarak?
Cumhurbaşkanı
Şuna oy verin diye bir hedef gösterir mi?
kendi bilir. Ne arzu ederse öyle olur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.